Çok yaşlı. on yaşlarında bir safkan, çok kurtçu. Bozalak. Her tarafı faça. beş altı aylıktan itibaren yara almaya başlamış. Dağlarda geçti, sürüde geçti. Çok iyi kurtçu, kurda, kurtta çok iyi işler yaptı. Çok sağ yaşına rağmen kangallar kolay kolay dişlerini kaybetmiyor normal bir durum olmadan. Şu köpek on yaşında. He oğlum, he kafayı bir göster abi bak. Façaları geçen dağa gitti. Bir gün sonra geldi bak. Aldığı yaralara bak. Neye girdiğini bilmiyoruz. Ha buralar gene. Çok güzel bir safkan. İyi bir damızlık. Artık istirahat yapacak. Tabii koruma koruma olayı da çok yüksek. Hadi hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Gel. Gel oğlum hadi. Hadi bak. Gel. He oğlum he. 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 Bir de şey ya. Hani biz neyse onu göstermiyoruz. Ben kişisel olarak söylüyorum. Neyse onu gösteriyor. Hani görsel olarak köpekleri büyütme gibi bir endişem, kaygım yok. Ha, aksine çok, hani ben devamlı diyorum, belli bir standartın üstündeki görevlerde ben e, köpeklerde pardon görev eksikliği olabileceğini söylüyorum. İşte paylaşımlarda bulunduğum köpekler yani tam bir görev köpeği. Resimlerde ne büyütmemiz var ne yükseltmemiz var. Normal nedir bu köpek? seksen santim bir köpektir, seksen. Tamam, budur yani onu. seksen. Ha gençlikten belki gençliğinde iki üç santim fark eder. beş altı sene öncesine kadar. Hadi gel. Hadi gel oğlum. Bu da gel kızım gel. Tüyden çıkıyor Reyna. Aferin kızım. Hadi gel. Oğlum. Bozalak kapatabiliriz.